Kondansatör sorularına devam. Plakalar arası hava dolu. İleride de bahsedeceğiz. Yani epsilon sıfır paralel plakalı. Yani C eşittir epsilon sıfır A bölü D. Kapasitör C eşittir Q bölü V. İhtiyacımızı şuraya hatırlatıcıları yazıyorum. V'yi vermiş mi bize? Volt'u vermiş. Aslında bu delta V ama ben V olarak yazıyorum. yüz elli volt. Tamam. Başka neyi vermiş bize? Yüzey C yük yoğunluğunu vermiş. Sigmaları vermiş. Sigma otuz nanokulomb bölü santimetre kare. otuz nanokulombu kulomba çevirelim. on üzeri eksi dokuz kulomb. Santimetre kareyi de metrekareye çevirelim. on üzeri eksi dört metrekare. Buradan arkadaşlar sigmamız üç çarpı on üzeri eksi üç. on üzeri eksi beş, on üzeri eksi dört, otuz çarpı on üzeri eksi beş kulomb bölü metrekare olacaktır değil mi? Ee, bizden ne istiyor? Kapasitörün plakaları arasındaki mesafeyi istiyor. Arkadaşlar A şıkkı. Elektrik alanla volt arasındaki ifade şu değil mi? E eşittir V bölü D. Bunu nerede yazıyoruz? Paralel plakalılarda değil mi? Paralel plakada. E eşittir V bölü D. E bizden ne istemişti? D eşittir V bölü E. Rakamları yerine yazacak olursak elektrik alanı biliyor muyuz? E, voltu biliyoruz yüz elli. Elektrik alanı, elektrik alanı nereden buluruz arkadaşlar? Bakın sigmayı vermiş bize değil mi? Paralel plakada elektrik alan sigma bölü epsilon sıfır değil mi? Buradan elektrik alanı buluruz. Daha sonrasında da şurada yerine yazarız. Ne oluyor? Rakamları yerine yazalım. yüz elli volt bölü sigmamız çıkmıştı zaten otuz çarpı on üzeri eksi beş bölü epsilon sıfır sekiz nokta seksen beş on üzeri eksi on iki. Aradaki uzaklık sevgili arkadaşlar dört virgül dört mikrometre olarak bulunuyor. Başka ne istemiş bizden? Plakaların yüzey alanını vermiş. A eşittir dört santimetre kare ise, yani dört çarpı on üzeri eksi dört metrekare ise sığasını ve yük miktarını. C eşittir soru işareti, Q eşittir soru işareti. Paralel plakalı değil mi? Tamam. O zaman C eşittir epsilon sıfır A bölü D değil mi? Epsilon sıfır sekiz nokta seksen beş on üzeri eksi on iki. A vermiş bize zaten dört çarpı on üzeri eksi dört. Aradaki mesafe biraz önce bulmuştuk. dört virgül dört dört virgül dört on üzeri eksi altı. Buradan arkadaşlar sığasının seksen çarpı on üzeri eksi dokuz farad. on üzeri eksi dokuza bir şey diyorduk. seksen nanofarad olduğunu buluruz. Son olarak bir de yükünü bulalım. C her zaman için Q bölü V değil mi? O zaman yük eşittir C V. E, bulduk C'yi seksen çarpı on üzeri eksi dokuz. Voltta yüz elli volt kullanılmıştı. Buradan arkadaşlar yük miktarını da on iki mikrokulomp olarak buluruz.